Karpen PVC ve Alüminyum'un hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam ediyor.
Tabii ki kirazın ana vatanı Yeşil Çiftlik ve tabii üretimin dışında pazarı da burada.
Evet, Yeşil Çiftlik meyve halindeyiz. Üreticilerimiz yetiştirdikleri kirazı toplayarak buraya getiriyorlar.
Hı hı.
Burada ihracatçı firmalar kirazı kalitesine göre birinci, ikinci, üçüncü sınıf ayırarak üreticiden satın alıyorlar.
Satın alıyorlar. Peki daha önce de bahsetmiştik. Gerek yurt içine gerek yurt dışına ihracat var.
Evet.
Ne kadar kiraz üretiliyordu Sayın Başkanım?
Ortalama 10.000 tonun üzerinde kiraz var bu sezon burada.
Hı hı.
10.000 tonun yaklaşık yarıdan fazlası ihracata gidecek.
Evet.
Kalanı da iç pazara gidecek. Bir kısmı da meyve suyu olarak işlemeye gidecek.
Tabii üretici halinden memnun mu?
Hayır, kesinlikle değil.
Bir gidip soralım. Bir de şu aracılara soralım başkanım.
Hadi soralım, buyurun.
Buyurun. Sizler bir üretici olarak efendim alın terinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Asla.
Niye yapıyorsunuz hocam?
Ay, bir kere ağaçları sökme şansım yok. Kıyamıyorum, yazık. Artı söktüğümde ne üreteceğim?
Değil mi?
Binlerce dekar şey var, kiraz bahçesi var. Milyonlarca ağaç var. Ama 60 liradan açılan kiraz fiyatları ne hikmetse bu bölgeye gelince Sultan Dağı olsun, Yakasinek olsun, Dereçine olsun fiyatlar düşüyor.
Niye hocam?
Bugün 30 lira örgütsüzlüğümüzden kaynaklı.
Çözüm ne hocam, çözüm?
Çözüm iyi bir kooperatif, güvenli insanlar.
İyi bir tarım politikası.
Evet, politika da yanlış. Zaten hükümeti her zaman eleştiriyorum.
Onun için diyoruz ki iyi bir tarım politikası, milli ekonomi modeli uygulanacak.
Aynen katılıyorum.
Üstadım.
Aynen katılıyorum.
Yoksa
Bugün 30 liraya verdim kirazı. İşçi fiyatı, ücreti 500 lira.
ilaç, mazot.
Düşünebiliyor musunuz? İlaç, mazot, elektrik parası, işçileri getir götür, gübre, yani maliyet çok yüksek.
Aman ne diyeyim hocam ya, ne diyeyim ya.
Bir kişi 50 kilogram kiraz topluyor. 20 kilosunu kendi yevmiyesi için topluyor. O bile karşılamıyor.
Hadi ya.
Tabii ki bana bir şey kalmıyor. Bana 30 kilo civarında kiraz kalıyor.
Bunun %10'u ilaç, %10'u mazot, %10'u elektrik, daha gübre %10'u.
Yeşil Çiftliğin delisini gördün mü?
Başkanımıza. Delisini bilmem, en delisi ben olayım ya.
Ben de Türkiye'nin delisiyim hocam.
Aynı.
Ama zırzırı deli varmış. Yardımcı ol da bulalım. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ya neredesin Baba Sultan ya?
Valla çalışıyoruz, buradayız.
Abi bir haftadır seni arıyorum.
Ben buradayım, yerim belli, adres belli.
Abi dediler kiraz bahçelerinin bir kralı var. Kiraz ağası var. İsim neydi?
Ben değilim.
Sen misin abi?
Rıza. Benim ismim Rıza.
Ha? Rıza dediler.
Ben değilim.
Sen misin abi?
Yok. Benden çok fazla var.
Peki. Abi ne ekiyorsun, ne biçiyorsun?
Valla kiraz var, başka bir şey yok.
Tamam, kiraz var. Peki sizler üretici olarak, çiftçi olarak alın terinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz.
Ne olacak abi? Çözüm ne? Alamıyorsan niye yapıyorsun?
Baştan yaptık bir defa.
Bir kere. Ne yapacağız diyorsun bir de.
Evet. Valla yapacak bir şey yok. Malum bulunmuş. Ne yapacaksın?
Köy TV izliyorsun.
Hı hı.
Nereden geliyorsun?
Hatay.
Hatay'ın neresinden?
Samandağ.
Hadi beni tanıyorsun o zaman. Refik Başkan'ın yanına çok geliyorum. Köy TV, Anadolu Gezginleri.
Doğrudur. Görmüşlüğüm vardır.
Benim hemşerimsiniz siz ya.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Çok güzel. Nasıl kirazlar güzel mi?
İyi şeker gibi.
Köy TV izliyorsun değil mi sen de?
Çok izleyek.
Köyde çünkü hayat var. Sen nerelisin?
Ben buranın köyündenim.
Hangi köyünden?
Yeni köyünden.
Üretici olarak, çiftçi olarak alın terinizi karşılığını alabiliyor musunuz?
Yok ya.
Abi niye ekiyorsunuz o zaman? Niye yapıyorsunuz onu?
Ya işte hoşumuza gidiyor böyle rezillik.
Ne yapacağız diyeceğim bir de. Çözüm ne abi?
Çözüm yok ya. Ölesiye kadar böyle.
Çözüm var abi. Atatürk'ün yaptığı gibi, üstadın yazdığı gibi milli ekonomi modeli uygulanacak.
Hı.
Yoksa halimiz...
Duman.
Kirazları bana getirmişsin.
Tamam abi, kurbanlar olsun.
Adamsın ya. Gel bir öpeyim seni. Anadolu Gezginleri devam ediyor. İyi misin?
İyi, yaramaz yok.
Abi Yeşil Çiftliğin kiraz ağası dediler. En karizmatiği dediler. İsim neydi?
Emin Akbulut.
Ha, Emin değil mi? Emin, bu değil mi beyefendi?
Evet.
Kızımızla bir haftadır arıyoruz da seni. Neredesin sen ya?
Buradayım, yanındayım.
Seni arıyorum ya. Abi şimdi bir üretici olarak halinizden memnun musunuz?
İyi, buyurun.
Dobra dobra.
Çok rezil hayat yaşıyoruz. Hiç memnun değiliz arkadaş.
Memnun değilsen niye yapıyorsun Baba Sultan?
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Peki çözüm ne? Şimdi sorunu herkes biliyor. İktidar da muhalefet de işte bu sorun. Ama çözüm ne baba, çözüm?
Taban fiyatı belirlemeleri.
Sence kızım?
Ben dedeme katılıyorum.
Dedeme katılıyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi diyoruz ki yeni bir tarım politikası lazım. Atatürk'ün yaptığı gibi, üstadın yazdığı gibi milli ekonomi modeli uygulanacak.
Evet. Evet, tamam.
Yoksa halimiz...
Ben de aynen destekliyorum.
Abi nereye gidiyorsun şimdi ya?
Eve gidiyorum.
Bizim başkan var bak, tanıyor musun başkanı?
Hiç tanımam bunu bak.
<laughs> Nasıl? Dobra dobra çalışıyor mu? Dobra yüzüne karşı.
Çalışıyor.
10 üzerinden?
10.
Ha sen de zeytinyağlı yemişsin, bas da gidelim ya. Çalıştır da gidelim ya. <laughs> Anadolu Gezginleri devam ediyor. Köy TV izliyorsun değil mi?
Evet.
Kimin kanalı? Köyde hayat var diyor, devam ediyoruz.
Merhabalar abim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Üreticiyiz. Hoş bulduk.
Üreteceğiz.
Kirazları benim için hazırlamışsın.
Kirazlar tabi buyurun. Kapımız her zaman açık. Misafir severiz biz.
Allah razı olsun da bana bir tır lazım abi.
2 tır, 5 tır, kaç tır istersen.
<laughs> Bir üretici olarak efendim, bu milletin efendisi olarak alın terinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Kiraz çok bizde. Evet. Estağfurullah. Maalesef alamıyoruz.
Niye yapıyorsunuz?
Yani malımıza rezil olmak diye buna derler. Bu domates biber değil ki hemen söküp atasın. Kıyamıyorsun 5 yılda, 7 yılda, 10 yılda yetiştirdiğin kirazı. Hemen kaldır yerine başka bir şey yap.
Sorun ne abi?
Sıkıntı. Sorun biz üretici olarak elimize geleni yapıyoruz. İhracatçının istediği kalibrede artık eskisi gibi değil. Profesyonel yapıyoruz bu işi. İlacından budamasına kadar ama maalesef ihracatçıdan mı oluyor yoksa tarım politikası aracıdan mı oluyor, tarım politikasından mı oluyor?
Aracıdan mı oluyor?
Yani anlaşılmaz bir durum var. Üretici olarak biz üzerimize düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Ama her sene aynı nakarat, aynı rezillik, aynı perişanlık.
Çözüm ne abi? Sorun belli, çözüm ne?
Çözüm <clears throat>
Atatürk'ün yaptığı, üstadın yazdığı milli ekonomi modeli uygulanacak. Doğru bir tarım politikası yapılacak.
maalesef.
Üretici, üreten desteklenecek. Yoksa halimiz?
Yani çiftçinin sahibi yok maalesef ya.
Yoksa halimiz?
Yoksa halimiz duman. Üretmediğimiz sürece ithal etmeyle bu iş yürümez. Mümkün değil. Nereye kadar yürüyecek? Yürümez yani. Ama sıkıntı sıkıntı nereye kadar? Bu sıkıntı nereye kadar gidecek? Çiftçinin yaş ortalaması 58 olmuş.
Evet.
Benden sonra bu işi yapacak olan yok. Ben çocuğuma gel beraber kiraz yetiştirelim, buğday arpaya yetiştirelim, ekelim dikelim diyemiyorum ki.
Ya.
Niye diyeceğim? Geleceği göremiyorum ki.
Diyorsun, Köy TV izliyorsun.
İzliyoruz tabii.
Köyde hayat var diyoruz.
Buyur yiyin.
Of of ya, bunlar ne güzel, ne emeklerle yetişiyor değil mi?
Evet, çok büyük emeklerle yetişiyor. Çok büyük masraflarla yetişiyor bunlar.
Allah'ım yarabbim. Peki güzel. Şimdi geldik satışa.
O 18 liraya veriyoruz.
Neyi?
Bu kirazı 18 liraya veriyoruz.
18 mi?
He, 18 TL'ye veriyoruz. Bu kirazı bir
Neden ben markette 40 TL 50 TL yiyorum abi o zaman?
o işte marketçiler kazanıyor. Biz sadece üretiyoruz ve zarar ediyoruz. Şu anda zararına. Bu kirazın satışı zararına.
Allah Allah. Yapma o zaman abi. Niye yapıyor?
Ne yapayım? Ağaç 30 dönüm kirazlığım var benim. Ağaçlarım kazayım. Ben yıl CİMER'e de yazdım. CİMER'den gelen cevap doğrusu bize serbest piyasa koşullarında herkes istediği fiyattan alır. İstediği fiyattan verin diye bize şey yaptı, cevap verdi bana. Ama şu an çiftçi kesinlikle zarar ediyor yani. Para falan kazanmıyor yani.
Evet.
Ağacını da kesemiyor. Yetiştirmiş evladı gibi çünkü bu ağaçlar bizim. İlçe orası ama kiraz konusunda burası 10 katı oranın.
Hizmet konusunda da yollara baktım, girişlere baktım, meydana baktım diyorsun.
Belki de 20 katı. Aynen her şeyde 20 katı belki.
Köy TV izliyorsun.
İzliyorum ara sıra.
Köyde ne var? Hayat var.
Hayat var.
Şimdi çiftçimizle konuşuyoruz, üreticimizle konuşuyoruz. Halimiz perişan diyorlar. Ben de diyorum ki çözüm ne?
Doğru. Çözüm birlik.
Ya şimdi biz tarlada adam 18'e veriyorum diyor, 10'a veriyorum diyor. Ben markette yani 50'ye 60'a yiyorum. Yani üretici dertli, tüketici dertli. Aracılar kaydırıyor diyorlar. O aracılar siz misiniz yoksa?
Hayır, ben muhasebeciyim zaten.
Ha. O aracılar kim abi?
Ben patron değilim. Aracılar firmalar, büyük firmalar.
Ha. Onlar.
İhracatçı firmalar.
Yani niye böyle oluyor abi?
Nasıl beş çete varsa burada da var işte beş çeteler.
Ne olacak abi?
Çiftçiyi sömüre burada aldığının üstüne %300 koyarak ihracata veriyorlar. Burada aldığı kiraz ilk Kemalpaşa bölgesinde 18 dolar, şu anda 6 dolar. İhracata giden. Oradaki tüketici, üreticiden tüketiciye maliyeti bu. Şu kirazın maliyeti 41 lira.
Ne olacak abi?
Bir kilosunun maliyeti. Alınan fiyat 28 lira. Utansınlar yani, ben sana ne diyeyim. Çare birlik ve dayanışma.
Diyorsun.
Birlik kuracak, kooperatif kuracak.
Aracı sen misin yoksa?
Hayır efendim.
Kim abi?
Aracı zenginler.
İşte bir kadın üreticimiz, hanım üreticimiz, hanım ağa.
Evet. Oo, biraz abartılı oldu Ayşe.
İsim? Ayşe, öncelikle Köy TV izliyorsun biliyorsun değil mi?
Tabii ki izliyorum, evet.
Sizin kanalınız çünkü.
Tabii.
Sizler üretici olarak bir üreticisin aynı zamanda.
Evet.
Alın terinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Hiç zannetmiyorum. <laughs>
O zaman niye yapıyorsunuz bacım?
Ne yapalım?
Evet, güzel bir soru. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ekin diyorlar, ekiyoruz.
Ektik. Sonuç?
Ama satamıyoruz.
Tamam, söyledik. Sizle de konuştuk, söyledik. Derdimizi anlattık. Ona da tamam.
Çözüm ne?
Sonuç?
Çözüm ne?
Çözümü de sunalım. Sonuç?
Sen evet, çözüm alalım. Çözüm ne? Sana göre.
Çözüm asıl ağa orada. <laughs> Ona soracaksınız.
Ben söyleyeyim. Atatürk'ün yaptığı, üstadın yazdığı milli ekonomi modeli uygulanacak.
Uygulanıyor mu?
Yoksa halimiz
Uygulanıyor mu?
Ekonominin temeli ziraat.
evet üretimdir.
Kesinlikle.
Üretene destektir.
Benim atam zamanında söylemiş ama işte onu devam ettirmek de bize düşüyor. Ben üretiyorum.
Şimdi kaç kasa kiraz alıyorsun?
Şimdi mi? Ah.
Beleşinden.
Beleşine.
Gelen beleş istiyor, giden beleş istiyor diyorsun.
Burada.
Teşekkür ederim.
Burada.
Köy TV izliyoruz.
Tabii ki izliyoruz.
Köyde hayat var diyoruz.
Evet, kesinlikle. Üretici her zaman devletini korur. Üretici de devlet korur.
Ben gidiyorum. Gidiyorum. İşte asıl hanım ağa bu.
Evet.
Ayşe Hanım'ı gazı getirdim ben. Asıl hanım ağa sen misin?
Hanım abi siz de vallahi.
Kaç dönüm kirazım var annem?
4 dönüm.
400 dönüm.
4.
4000 dönüm.
Hayır 4.
400 bin dönüm. Tamam.
Bu ne anne ya? Pat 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 pat. Pat pat.
Vallahi köylünün aracı bu işte.
<laughs> Aracı. Alın terinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Hiçbir zaman alamadık, almıyoruz da.
Annem ben de bunu soruyorum. Niye yapıyoruz o zaman?
Ne yapalım?
Değil mi? Ne yapar?
Ne yapalım? 400 bin lira, kilosu 10, 15 lira, 16 lira. Üretici de şey yok yazık ya. Üretici perişan.
Yeni bir tarım politikası lazım diyorsun.
Evet.
Milli ekonomi modelinin uygulanması gerekiyor diyorsun.
Evet.
Yoksa halimiz...
Zor.
Köy televizyonunu izliyorsun.
Evet.
Köyde hayat var diyoruz.
Valla köyde hayat var da azıcık da köylüye yardım etsinler devlet.
Nasılsın abi?
Çok iyi değilim.
Abi ben çok karizmatik gördüm. Ben Yeşil Çiftliğin karizmatiğini arıyorum.
Yo, arkanda o.
Benden ne dersen? Yok abi ya, hikaye o ya.
Yo yo, orada orada. Bizden geçti artık.
İsim neydi?
Halil.
Halil kaç yaşındasın?
41.
Benden 3 yaş küçüksün baba. Üretici olarak, çiftçi olarak alın terinin karşılığını alabiliyor musun?
Aslında alıyoruz ama bizim vatandaştan dolayı hiçbir şey hak etmiyoruz biz.
Nasıl yani?
Burada en büyük hata bizim vatandaşta.
Nasıl yani?
Emeklisi, çalışanı bu yaz dönemi geldiğinde işçi problemi 400 liralık yomiyi 600 liraya çıkarıyorlar. Ben bir an evvel işimi bitirip gideyim diye. İlk problemimiz o. İkinci problemimiz çalışanlar emeğini getiriyor buraya, biz 40 lira için mücadele ediyoruz. Benim ürünü sıyırmacı 25 liraya al deyip gidiyorlar. İkinci problemimiz de bu. Ama tabii fiyatlarımız düşük. 65 liradan 30 liraya düşmesi uygun değildi. Ama o da bundan kaynaklı.
Abi sorun belli. Ben hep söylüyorum. İktidarı, muhalefeti sorunu biliyor da çözüm ne? Çözüm.
Çözüm buraya büyük bir işleme tesisinin kurulması. Boylama ve işleme.
Köy TV izliyorsun.
Evet.
Köyde ne var? Hayat var diyor.
Evet. Köyde hayat var.
Geldin.
Hoş bulduk. Ne yazarsın kirazıma?
Ne yazalım abi, ne istersin?
Ben 50 istiyorum.
50 yok abicim ya.
Siz kaç veriyorsunuz?
Biz ana meyve olarak zaten burada bugün kapasiteyi 3 lira çıkardık bu bölgede. Çünkü alan satan yok. Biliyorsun diğer firmalar da kapattı. Baş fiyatımız 40 lira abi.
Evet, kabul. İşçi fiyatları da 500 liraya çıktı yövmeye.
Doğru abi, haklısın.
Onu da biliyorsunuz. Sen
45 olsun.
Abi bir dakika ne yapıyorsunuz ya? Bir dakika ne yapıyorsunuz siz?
pazarlık yapıyor.
Ya şimdi üretici dertli, tüketici dertli.
Evet.
Aracı kaydırıyor diyorlar. O aracı siz misiniz?
O aracı ben değilim.
Kim?
Şimdi burada sistem şöyle oluyor.
Evet.
Çiftçi müstahsil, yani müstahsil malını aracıya kabzamana getiriyor komisyoncu. Komisyoncu da firmadan alım yapıyor. Yani buradaki en büyük iş zaten dış ticarette, yani dış satışta.
Nerelisin?
Ben buralıyım, Yeşilçiftlikliyim ben.
Sen?
Antalya'dan abi.
Sen?
Çay bulanık.
Ha ya buralısınız.
Tabii.
Şimdi herkes sorunu biliyor. İşte sıkıntılar var. 60 lira açıklanıp 30 lira düşmesi. Ama mazot zam zama zam zam. Gübre zam zam zam.
Evet.
İşçi zam. Çözüm ne abi?
Çözüm bence şu. Türkiye genelinde Afyonkarahisar'a başlandığı anda Türkiye genelinde ciddi bir tonaj oluyor. Yani bunun önlenmesi için kiraz dikim, fidan dikim, yani devletin buna bir politika getirmesi gerekiyor.
Niye abi? Yani diyorsun ki yeni bir tarım politikası.
Tabii. Yani
Milli ekonomi modeli uygulansın diyorsun.
İnşallah bizim isteğimiz o. Çünkü Afyonkarahisar'a geldiği zaman yani şöyle düşünün, 50 ton bölgeden çıkan mal bir anda 500 ton, 600 ton, 1000 ton, 2000 tonlara çıkıyor.
O kaydıran aracı burada. Aracılar götürüyor. Hani üretici dertli, tüketici dertli.
Abi piyasa bu.
Aracı götürüyor. Ben de onları aradan kaydıralım diyorum.
Tamam da bu bölgede 3-5 tane ihracat firması var.
Nasıl oluyor bir olay? Hı hı.
Bu firmalar bu kirazı satamıyor. Mecbur. Satamadığı malı niye alsın abi firma?
Ne olacak abi? Ay siz de dertlisiniz. Aracıyı da kaydırmamak lazımmış bu arada. Onlar da dertli.
Evet.
Abi ne oluyor? Ne oluyor?
Üretici olarak en dertli biziz. Üretiyoruz, bir yıl emek veriyoruz, gözüne bakıyoruz. Türkiye'nin en yoğun meyvesinin çıktığı zaman da bizim Afyon bölgesi çıktığı ürün bol olduğu için bir anda fiyatlar dip yapıyor.
Üretici dertli, tüketici dertli, aracı dertli.
Evet. Tamam.
Ne olacak abi çözüm?
Sorunu kim çözecek? Önemli olan işte.
Ha? TV izliyorsun.
İzliyorum.
Köyde ne var? Hayat var.
Hayat var da işte yani
Milli ekonomi modeli uygulanacak.
inşallah keşke ama ümitliyim yok yani.
Sizin elinizde abi.
Yok.
O kadar büyük oynuyor ki piyasanın tüm malları bu beyefendide.
Estağfurullah.
Arada her türlü kaydırıyor. Abi şimdi ben şunu merak ediyorum. Üretici dertli, tüketici dertli, aracı dertli.
Alan dertli.
Abi ne olacak abi, ne olacak?
Yani böyle olacak. Bir yıl daha kaybımız olacak. Bir yıl daha para kazanamayacağız.
Ama işte o dönem bu dönem diyorlar ama o dönem bu dönem.
Bu işin şöyle, bu yıl o kadar çok çiftçi ürettiği mal o kadar ciddi baktı ki, o kadar çok masraf etti ki geçen sene 175 lira olan bir mapın çuvalı gübre fiyatı bugün 1250 lira. Buna rağmen kimse bunlara uymadı ve ciddi bir şekilde bakım yaptı. Emin olun 2024 yılında bu çiftçi kiraza asla bakmayacak. Asla. Kesinlikle bakmayacak.
Ve sonra ne olacak?
Sonra ne olacak? Bu hep böyle denk gelir zaten. Çiftçinin çok iyi baktığı yıllarda para etmez. Ama bakmadığı yıllarda da para eder. Ama ne oluyor? Tabii bakılmadığı zaman da kalite problemi oluyor. Bu sene hiçbir problemimiz yok. Şöyle söyleyeyim. Benim olduğum bölgede 3 tane firmam var ve bu firmaların bugün bir kantardan aldığı tonaj 10 ton. Geçmiyorlar. Kota koydular. Biz bugün 80 ton, yani ana meyve olarak 80 ton kiraz alacağız burada.
Hı hı.
Yani böyle de problem var. Sadece fiyat değil. Sadece hani insana topladığı malı satamıyorlar. Şu an çoğu bahçede kaldı. Kararıyor. Zaman geçiyor.
Abi peki meyve suyu fabrikaları olsun, hani ihracat yapıyoruz, iç pazar olsun.
Biz meyve suyu da alıyoruz. Şöyle anlatayım. Ben geçen gün 2 tır boxlarda meyve suyuna suluk kiraz gönderdim. İnanır mısınız? Fiyatı bunun 2 lira, 2 paleti tekrar iade edilmiş bana. Yani böyle bir düzendeyiz. Bırakın birinci sınıfı, yani ikinci sınıf bile alınmıyor artık.
Köy TV izliyorsun, köyde hayat var diyor, devam ediyoruz.
Tabii.
Şimdi tüketici dertli, üretici de dertli, aracı kaydırıyor diyorlar.
Yani evet.
O aracı siz misiniz?
Aracı da dertli. Hayır, aracı da aynen.
Aracı da dertli. Ne olacak abi? Çözüm ne?
Bilmiyoruz şu an, bekliyoruz yani.
Sen abi halinde memnun musun? Şu reklam olmasın.
Memnun değilim.
E niye yapıyorsun o zaman memnun değilsen?
Bu yıl memnun değilim.
Geçen yıl memnun musun?
Geçen yıl memnundum. Buna ya süspansiyon uygulayacak, ya hibe verecek, ya da taban fiyat uygulayacak. Türkiye döviz girdisini en fazla kirazdan yapıyor.
Yapıyor ama
Bize gelince 2 dolar vermiyor. Almanya'dan biraderim fotoğrafını çekmiş marketlerden 7 dolarla 9 dolar, cep telefonumda var, gösterebilirim. Orada 9 dolara 7 dolara satılan şey burada neden 2 dolar yapmıyor? Bu 2 doların en azından 1/4'ü Türkiye devletine katkı olarak dönüyor. Bunlardan biz faydalanamıyoruz.
onun için yeni bir tarım politikası lazım.
Evet.
Milli ekonomiye göre uygulanmalı.
Herkes milli ekonomiden payını herkes eşit şekilde almalı. Biz de fındıkçı nasıl alıyorsa biz de kirazdan tarım politikalarının payını bizim de almamız lazım.
Evet. Diyorsun. Köy TV izliyorsun. Köyde hayat var diyorum da.
İzliyorum her gün.
Şimdi bu kirazın başlangıcında 6 tane bahçe yapıldı burada. Onun bir tanesini yapanların oğluyum ben.
Evet.
Şimdi o kadar çok yüklenildi ki ürün çeşidi dağıtılmadı. Yani bir kısmı kiraz, bir kısmı elma. Elmalar söktü insanlar. Yani kiraz yaptı. Yer gök kiraz.
Domates biber değil ki sökesin.
Ben aynı zamanda damlama sulamacıyım. Yani binlerce dönüm damlama sulama yaptık. Şimdi burada bir üretim var ama tonlarca o afaki bir bu ortamda, bu saatte, bu günlerde olan bir ortam var. Üretim var. Bu üretimi nasıl tüketeceğiz? Yani her bir firmanın işleme potansiyeli var, müşteri potansiyeli var. Bunlarla da ilgili. Yani sadece sorun üretmekle satıcının problemiyle ilgili bir olay değil. Buna öyle bir çapraşık bir durum var ki bir noktada. O noktayı bulmak lazım. Hükümette mi, alım satımında mı, üretimde mi? Yani şimdi bir bölgede öyle bir üretim olur ki tek taraflı, bu şişer, mal şişer yani. Sadece işçilik masrafı 10-12 liraya alıyor. Nasıl satacağız biz bu ürünü? Üst üste tamamladığımız zaman. Yani ağaçları sökmek de problem değil.
Onun için diyoruz ki yeni bir tarım politikası lazım.
Kesmek de problem değil. Vallahi ben bilmiyorum. Doğruyu birileri bulsun. Ben 65 yaşındayım. Bu saatten sonra doğru falan bulmak zorunda değilim.
Peki abi bizim
Benim yani işin şekli Benim 30-35 dekar bahçem var. Yani ben kalkıp da bunu zevk için yapıyorum işin aslına bakarsan.
Eğer ki kiraz ağası isim neydi?
Mustafa Kurt.
Mustafa Bey ve Mehmet abi.
Mehmet Durmaz.
Buranın ağaları siz misiniz?
Yok abi.
Abi öyle dediler ya. Ya şimdi şunu soracağım. Üretici dertli, tüketici dertli.
Sor
Aracılar kaydırıyormuş diyorum, öyle duydum.
Kim haklı? Yok, yanlış duymuşsun ya.
Hayır, siz de dertlisiniz, kim haklı?
Yok, haklı olan birisi yok şu anda.
Ne olmalı? Hani sorunu biliyoruz da.
50 lira ederse güzel olmalı.
Çözüm ne abi, çözüm?
50 lira olursa güzel olur.
Ama hep böyle işte bu sene olacak. Hadi öbür sene, bu sene dolu vurdu, öbür sene. Ne olacak? Size göre çözüm.
Yok, bir şey olmaz bu şekilde. Yok şu anda.
Abi ben söyleyeyim mi? Atatürk'ün yaptığı, üstadın yazdığı milli ekonomi modeli uygulanacak. Yoksa
Hani kim uygulayamam?
seçersen uygulayacağım abi.
Bitti 5 sene, 5 senesi var daha. <laughs> Daha yeni iş bitti seçim.
Peki ben Yeşilçift'in delisini arıyorum, gördünüz mü?
Delisi Hüdayi. Bulmadın mı başkanım?
Kirazı dönen birisini bulursan deli o.
Yeşilin delisini bulmak istiyorum de.
Abi kirazın başına çıkmış herkes. Ağacın başına tırmanmış.
Ya yapacak bir şey yok. Rekolte yüksek ya.
Değil mi?
Çay Akşehir arasında 40 bin ton kiraz var bu sene. Dalında kalmazsa iyi.
Olsun. <laughs> Hadi ya maşallah.
Talep yaparsa abi, talep.
Bak şimdi burada.
Ya şimdi ben şunu anlamıyorum. İyi mal üretince niye ürettiniz? Ekmeyince ekin. Ne yapsın bu millet abi?
Bak şunlar var ya şunlar.
Hı hı. Ne yapsın, ne yapsın?
İkinci sınıf.
Millet ne yapsın abi?
Bu millet ne olacak ki bu kiraz 25-30 liraya düştü.
Bizim 100 kilo verecek ağaç 300 kilo verdi.
Üretici bütün oraya bakıyor bir seneye.
Abi milli ekonomi modeli uygulayacak adamı seçeceksin.
Oraya bakıyor. Ben çiftçi olarak ne yapacağım arkadaş?
Ha.
Nasıl seçecek? 4 sene var.
Bu nasıl
4 sene sonra 4.
Adam yaşlandı.
Hani çiftçiye destek verecek. Ne böyle mi destek?
Şimdi abi ben söylüyorum, dinlemiyorsunuz ki, sakalım yok abi.
Köstek oluyor bunlar kardeşim ya. Söyle. Sor bana be.
Uzatacağım sakal.
Sor, her türlü sor.
Köy TV izliyor musun? Ben izliyorum.
Yok, ben zaman yok.
Köy TV.
Anamız ağlıyor. Gittik mi yatıyoruz hemen.
Anan niye ağlıyor? Baban ağlasın.
Hemen ağlıyor.
Anadolu Gezginleri devam ediyor. Diyorlar ki, üretici diyor ki biz para kazanamıyoruz.
Doğru.
Ben tüketici olarak pahalı buluyorum. Aracı kaydırıyor diyorlar, doğru mu?
Hayır.
Aracı da mı dertli?
Ha, hayır. Dertli.
Abi kim mutlu?
Kim mutlu bilmiyorum.
Köy TV izliyor musun?
İzliyorum.
Sizin kanalınız çünkü.
Evet.
Dedin ki en güzel patpat benim. Kullan da görelim dedin. Kullanayım mı?
Kullan abi.
Abi şunu bir yere bir yere vururum. Trafikte kaydı yok herhalde bunun.
Yok.
Ehliyet yok, şey yok, plaka yok. Nasıl icat ettiniz ya?
Vallahi yapıyorlar işte bol elinde.
Vallahi ya çok ilginç ya. Abi üretici olarak halinizden memnun musunuz?
Değiliz.
Çözüm ne abi?
Çözüm buna bir el atmalar lazım ya. Böyle olmaz.
Abi el, kol, her türlü ayak atıyorlar da.
Olmuyor.
Olmuyor. Niye olmuyor ben de bilmiyorum. Köy TV izliyorsun değil mi? Gördün değil mi beni böyle geziyor, muskamı arıyor. Köyde ne var? O zaman hayat.
Köyde hayat var da bizimki para etmiyor yani.
<laughs> Abi gidelim mi artık ya?
Gidelim.
Hadi ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi bir haftadır seni arıyorum.
Ben niye arıyorsun abi sen?
Abi yeşil çiftliğin delisi dediler.
Yok abi bizde O olabilir bak.
Akıllısı dediler.
Biz abi burada her türlü yapıyorlar ya. Sen çekime yanlış zamana gelmiş. Sabahleyin gelecektin buraya sen.
Niye deli yapıyorlar sizi abi?
Gaza yok. Para etmiyor.
Niye abi?
Günlük ekiyoruz.
Ekin diyorlar abi.
Hani ekiyoruz ne oluyor?
O zaman ekmeyin abi.
Ekmesek ne yapacağız? Aç mı kalacağız?
Peki çözüm ne abi?
Çözümü ben bulamadım.
Söyleyeyim, milli ekonomi modeli uygulanacak. Bilir.
Baksana. Bak ellere.
Köy TV izliyorsun.
İzleriz.
Köyde ne var? Hayat var.
Var. Buyurun.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam edecek.
Karpen PVC ve Alüminyum'un hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.